Merhaba sevgili öğrenciler. Ömer Hocayla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere zarflar veya diğer adıyla belirteçler konusunu anlatacağım. Zarf veya belirteç nedir? Sevgili öğrenciler, zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ya da kendi türünden sözcükleri e, değişik yönlerden belirten sözcüklerdir. Dört şekilde olabiliyor. Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları veya kendi türünden, yani yine zarfları çeşitli yönlerden belirten sözcüklerdir. Bakın, çocuk kapıyı yavaşça kapattı. Bakın burada ne vardır? Kapatmak bir fiildir. Bu kapatmanın nasıl olduğunu ifade eden kelimemiz hangisidir? Nasıl kapattı? Yavaşça kapattı. Burada yavaşça kelimesi bir zarftır. Sınavda çok kolay sorular çıktı. Soru bir isim. Nasıl sorular? Kolay sorular bir sıfat. Bu sıfatı derecelendiren kelimemiz hangisidir? Çok kelimesidir. Çok kelimesi sıfatı derecelendirdiği için bir zarftır. Dün aldığımız ekmekler bayatlamış. Burada ekmekler isimdir. Aldığımız dık dik sıfat fiil ekini almıştır. Dolayısıyla aldığımız kelimesi bir fiilimsidir. Fiilimsilerin e, zamanını burada belirtmiş. İşte ne zaman aldığımız ekmekler? Dün aldığımız ekmekler. Burada dün kelimesi bir zarftır. Hatip çok güzel konuşuyordu. Konuşuyordu fiil. Nasıl konuşuyordu? Güzel konuşuyordu. Bir zarftır. Çünkü fiili belirten bir sözcüktür. Zarfı derecelendiren çok kelimesi yine zarftır. Çünkü zarf olan bir sözcüğü derecelendirmek için kullanılmış olan bir kelimedir. Sevgili öğrenciler, zarflar konusunu anlayabilmeniz için fiiller, fiilimsiler, sıfatlar konusunu bilmeniz gerekiyor. Zaten daha önceki derslerimizde bu konuları sizlere anlattık. Onları tekrar izleyerek bu konuyu daha rahat anlayabilirsiniz. Sevgili öğrenciler, zarflar beşe ayrılıyor. Bunlardan birincisi durum veya hal zarfları. Fiil ya da fiilimsilere sorulan nasıl sorusuyla bulunur. Çocuk yanımıza koşarak geldi. Burada fiilimiz nedir sevgili öğrenciler? Geldi kelimesi. Soralım, nasıl geldi? Koşarak geldi. Bu nedir sevgili öğrenciler? Bir durum zarfıdır. Çünkü nasıl sorusuna cevap vermiştir. Böyle konuşmanı istemiyorum. Burada fiilimsi olan bir kelimemiz var. Konuşma kelimesi bir isim fiildir. Nasıl konuşma? Böyle konuşma. Burada nasıl sorusuna cevap verdiği için böyle kelimesi bir durum zarfıdır. İşleri güle oynaya bitirdik. Bitirdik bir fiildir. Nasıl bitirdik? Güle oynaya bitirdik. Bakın nasıl sorusuna cevap veren güle oynaya kelimesi bir durum zarfıdır.
Ödevini eksiksiz yapan bir öğrenciydi. Öğrenci kelimesi bir isimdir. Yapan kelimesi bir nedir? Sıfat fiildir. Bakın an ekini almıştır. Nasıl bitirdi? Eksiksiz bitirdi. Burada fiilimsiye sorulan nasıl sorusuna cevap verdiği için eksiksiz kelimesi bir durum zarfıdır sevgili öğrenciler. İkincisi zaman zarfıdır. Burada da sevgili öğrenciler fiil ya da fiilimsileri zaman yönünden belirten kelimedir. Akşa, arkadaşım az sonra gelecek. Gelecek kelimesi bir fiildir. Hemen ne zaman sorusunu soralım. Ne zaman gelecek? Az sonra gelecek. Burada az sonra kelimesi bir e, zaman zarfıdır. Çünkü fiili zaman yönüyle e, belirtmiştir. Az önce gelen araba nereye gitti? Araba bir isimdir. Gelen kelimesi bir fiilimsidir. Sıfat fiildir. Ne zaman gelen araba? Az önce gelen araba. Az önce burada bir zaman zarfıdır sevgili öğrenciler. Sonbaharda yağışlar artacak. Ne zaman artacak? Sonbaharda artacak. Bu bir fiilin zamanını belirttiği için yine sonbahar kelimesi bir zaman zarfıdır. Sonunda istediğini almayı başardı. Burada e, ne zaman başardı? Bu bir fiildir. Sonunda başardı dediğimizde burada yine bir zaman zarfı vardır. Bu akşam kitap okumayı düşünüyorum. Ne zaman e, ne, ne, ne düşünüyorum? E, kitap okumayı düşünüyorum. Burada kitap okuma bir fiilimsidir. Ne zaman bunu düşünüyormuş? Bu akşam da yine bir zaman zarfıdır sevgili öğrenciler. Üçüncüsü yer yön zarfları sevgili öğrenciler. Sınavlarda en çok çıkan zarflar bu zarflar sevgili öğrenciler. O yüzden biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Fiil ya da fiilimsileri yer yön ilgisiyle tamamlanan tamamlayan sözcüklerdir. Fiil ya da fiilimsilere sorulan ve ek almayan nereye sorusunun cevabı olan sözcüklerdir. Bakın burası önemli. E, yer yön zarfları ek almazlar. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri kelimeleri yer yön zarflarından bazılarıdır ve nereye sorusuna cevap verirler. İşte yağmur başlayınca içeri girdik. Girdik yüklem, fiil olan bir sözcük. Nereye girdik? İçeri girdik. Bakın ek almamış, yani bu sözcüğümüz içeriye girdik şeklinde ek alırsa yer tamlayıcısına dönüşür. Ek almaması lazım. İçeri girdik. Bu bir yer yön zarfıdır sevgili öğrenciler. Yarın köye geri gelecek. Gelecek. Nereye gelecek? Köye e, Nasıl gelecek? Geri gelecek. Bakın burada geri sözcüğü e, fiili yer yön ilgisi yönüyle tamamlayan bir sözcük olduğu için yer yön zarfı oluyor sevgili öğrenciler. Çocuk yukarı çıktı. Nereye çıktı? Yukarı çıktı. Bakın fiile sorulan nereye sorusuyla bulunuyor ve bakın ek almamış. Ek almadığı için yer yön zarfı oluyor. Çocuk yukarıya çıktı dersek mesela. Çıktı yüklem. Nereye çıktı? Yukarıya çıktı şeklinde. Bakın ek alırsa artık zarf olmaktan çıkarak yer tamlayıcısına veya dolaylı e, dolaylı tümlece dönüşür. O yüzden dikkat edelim. Çünkü sınavlarda bu ayrıntı sorulabiliyor. Yer yön zarfları asla ek almazlar. Miktar veya azlık zarfları fiilleri, fiilimsileri, sıfatları veya zarfları miktar yönüyle belirtilen so, e, belirten zarflarımızdır. E, burada yazmamışız. Ne kadar sorusu sorularak bulunur fiile. Başarılı olmak için çok çalıştı. Çalıştı yüklem, fiil. Ne kadar çalıştı? Çok çalıştı. Çok çalıştı bir miktar zarfıdır veya azlık, çokluk zarfıdır. Yani size çalışma eyleminin ne kadar olduğunu, miktarını, işte azlık, çokluk derecesini bildirir. Bu sefer sınavı daha hızlı bitirdi. Bitirdi bir fiil. Nasıl, ne kadar bitirdi? Daha hızlı bitirdi. Hızlı bitirdi. Nasıl bitirdi? Hızlı bitirdi bir zarf. Bu zarfı derecelendiren işte daha sözcüğü hızlının miktarını bize gösterdiği için miktar zarfıdır. Yani zarfı derecelendiren bir zarftır yine. Kış en soğuk mevsimdir. Mevsim isim. Nasıl mevsim? Soğuk mevsim. Sıfat. Sıfatın derecesini, miktarını bize gösteren sözcük nedir? En sözcüğü. Ne kadar soğuk? En soğuk. Değil mi? Miktarını veya azlık çok, çokluğunu bize gösterdiği için bu da bir miktar zarfıdır sevgili öğrenciler. Ahmet'ten daha çalışkan birini görmedim. Çalışkan biri. Bakın bir isimdir. Çalışkan sıfat, e, sıfat fiildir, fiilimsidir. Bu fiilimsi derecelendiren kelimemiz, miktarını gösteren kelimemiz nedir? Daha kelimesidir. Daha kelimesi bir miktar zarfıdır sevgili öğrenciler. Çok konuşan kişi çok yanılır. Bakın yanılır. Ne kadar yanılır? Çok yanılır. Bu bir miktar zarfıdır. İşte çok konuşan kişi, kişi isimdir. Konuşan fiilimsidir. Sıfat fiil, sıfat fiildir. Ne kadar konuşan? Çok konuşan. Burada fiilimsiyi e, tamamlayan sözcük miktar zarfı olan sözcük çok kelimesidir.
Bakın burada çok kelimesi fiili tamamladı. Buradaki çok kelimesi ise fiilimsiyi tamamladı. Beşinci zarfımız fiilimsileri soru yoluyla tamamlayan soru zarflarıdır. Bakın soru yoluyla tamamlar. Okula nasıl gideceksin? Bakın nasıl sorusu burada e, soru zarfıdır. Cevabını da siz yine zarf olarak alırsınız. Mesela yürüyerek gideceğim. Nasıl gideceğim? Yürüyerek gideceğim. Yürüyerek kelimesi bir zarftır. Değil mi? E, kitabı ne zaman bitirdin? Bakın eylemin zamanını sorduğu için bu bir soru zarfıdır. Dersin bitmesine ne kadar kaldı? Burada miktarı soran bir soru zarfıdır. Niçin toplantıya geç kaldın? Burada niçin sözcüğü e, soru zarfıdır. Bunları neden daha önce söylemedin? Yine niçin anlamındaki neden kelimesi bir soru zarfıdır. Varlıkları soru yoluyla bize belirtir. Soru so- zarflarının cevabı da mutlaka sevgili öğrenciler zarfla sağlanır. Bakın daha önceki derslerimizden hatırlayın. Soru zamirlerinin cevabı zamirle sağlanır. Soru sıfatlarının cevabı sıfatla verilir. Burada da soru zarflarının cevabı yine zarf olan bir sözcükle verilir. İşte okula nasıl gideceksin az önce verdiğimiz örnekte olduğu gibi işte mesela yürüyerek gideceğim dediğimizde yürüyecek, yürüyerek kelimesi yine bir zarftır. Size bir sorumuz var sevgili öğrenciler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme diğerlerinden farklı bir görevdedir? A. Hediyeyi seve seve kabul etti. B. Benimle saçma sapan konuşma. C. İri iri gözleri vardı. D. Haberi alınca boncuk boncuk terledi. Cevaplarınızı videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca yeni hazırlayacağımız videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.